Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bir aydır bu sizlerden uzaktım arkadaşlar. Neredeydim bir aydır? Askeri vazifemi yerine getirmek için gitmiştim ve tekrardan geldim. Peki neden böyle bir video çekmeye karar verdim? Arkadaşlar askere giderken asker çantamı hazırlarken doğru düzgün beni aydınlatıcı bir video bulamadım tam açıkçası. Ondan dolayı döndüğüm zaman video yoluyla herkese yardım etmek istediğimi kendime bir görev olarak biçtim. İki tane video çekeceğim. Bir tanesi asker çantamda ne var? Asker çantasının nokta atışı söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu not alarak izleyin ve başka bir şey götürmeyin diye size bir tavsiyem var. İkincisi ise arkadaşlar askerlikte bizi neler bekliyor, neler yaşıyoruz, bedelli askerlikte nasıl bir süreç var? Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Birinci bölüme başlayalım hemen. İlk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha önce izlediyseniz ve bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, orada gittiğimiz zaman insanların yanılgıya düştüğü iki şey vardı. Bir tanesi çok fazla malzeme götürmek. İki valiz, üç valiz, belki dördüncü valiz veya da çantayı götüren bile vardı arkadaşlar. Elleri böyle dolu dolu çıktılar. Bizim gittiğimiz Maltepe Evren Kışlası'nda yaptım bu arada ben. Bizim gittiğimiz kışlanın da yolu yokuş olduğu için çıkarken sıkıntı yaşayanlar, dönerken sıkıntı yaşayanlar, sivil eşya dolabında sıkıntı yaşayanlar vardı. Çünkü siz oraya gittiğinizde sizin valizlerini sivil eşya odası var, oraya alıyorlar ve haftada bir kere açılıyor orası, haftada bir kere görebiliyorsunuz. Sizin dışınızda o çantaları oynatanlar da olduğu için çantanın birisini bazen bulamıyorsunuz. O yüzden ne kadar az çantanız olursa o kadar faydalı. O yüzden gereksiz şeyleri götürmekten vazgeçmek gerekiyor. Bundan dolayı gereksiz şeyleri götürmemek adına oradan verilecek yani askerinin verdiği şeyleri sayarak işe başlamak istiyorum. Kamuflaj ve botlarınızı veriyorlar arkadaşlar. Kamuflaj zaten oraya ait, sıfır olarak kamuflajınızı, botunuzu ve kemerinizi veriyorlar. Onun dışında büyük ve küçük havlu veriyorlar. Mavi çok güzel, çok kaliteli. Büyük banyo havlusu ve küçük havlu veriyorlar. Ben mesela bir tane daha havlu götürmüştüm. Verirler vermezler, pis olur falan gibisinden. Ama tertemiz sıfır jelatinli havlu verdiler ve çok yumuşacıktı. Çok hoşuma gitti benim. Özellikle tıraş olduktan sonra da yüzüme çok iyi geliyordu. Ondan dolayı havlu götürmenize hiç gerek yok. Şampuan veriyorlar arkadaşlar. Birkaç tane ürünü buraya getirdim. Verdikleri ürünü gösterebilmek için. Dermokil'in güzel bir şampuanı var. Ben açıkçası saçlarımda başka bir şampuan kullandığım için onu götürmüştüm. Bunu kullanmadım. Bunu da ama bazen elimi yüzümü yumuşatmak adına kullandım. Yumuşacık yapıyordu gerçekten. Eğer benim için şampuan gerekli değil, yani markası önemli değil diyen varsa bunu da haydi haydi kullanabilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Hemen diğer maddeye geçelim. Diş fırçası ve diş macunu arkadaşlar. Diş fırçamız ve diş macunumuz da askeri tarafından veriliyor. Şu şekilde mavi bir diş macunu, diş fırçası geldi bana. Bu şekilde de bir diş macunu geldi ve ben ikisini kullandım. Buradan götürmemiştim. Oradan verileceğini biliyordum. Bu ikisini kullandım ve memnun da kaldım değerli arkadaşlar. Diş fırçası özellikle çok çok yumuşaktı. O yüzden bu ikisini de yük etmenize gerek yok. Tıraş köpüğü ve tıraş bıçağı var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Arko'nun bir tıraş köpüğünü verdiler. Yanında da şu şekilde kaç bıçaklı? 3 bıçaklı İki tane bu jiletten verdiler. İki tane bu jiletten, iki tane de banyo jileti verdiler değerli arkadaşlar. Bu jilet çok kaliteli mi? Değil. Ama benim yüzüm hassas değil. Ben her türlü jiletle olurum derseniz bu jileti kullanabilirsiniz. Ama ben Mach 3 götürmüştüm. Mach 3 ile daha hassas olduğu için gittim. Onunla oldum ama tıraş köpüğünü kullandım. Bu kadar tıraş köpüğünü boştan yere çantanıza koymaya gerek yok. Askeriye bunu temin ediyor arkadaşlar. Sabun veriliyor arkadaşlar. Kocaman bir Duru marka sabun veriliyor. Sabun götürmenize gerek yok. İki tane boxer veriliyor. Altınıza yeşil. İki tane fanila yani kısa kollu. İki tane yeşil uzun çorap veriliyor. Bir tane gecelik veriliyor. Bir tane eşofman takımı veriliyor. Bir tane de jilet veriliyor arkadaşlar. Gecelik de denilen şey mavi böyle, ben hiç giymedim. Hatta nereye gittiğini de unuttum. Kayboldu gitti. Nereye gittiğini ben de unuttum. Böyle şirinlerin giydiği bir kostüme benziyor. Daha çok hademelerin giydiği kostüme benziyor. O yüzden geceliği kimse giymedi. Kimsenin giydiğini görmedim. Eşofman takımı çok güzeldi. Altta cepli bir eşofman. Üstünde gri. Altı lacivert, üstü gri olmak üzere. Burada da eğer bulabilirsem bir fotoğrafını koyacağım. Aralık ve Ocak gibi gittiğim için benim havalar biraz soğuduğu için bana verilen eşyalar biraz kışlık, yaza gidene göre daha değişik olabilir. Bu arada götürülmesi gereken eşyalarda da yazın gidenler için ekstra tavsiyelerim olacak değerli arkadaşlar. Bunlar bize askerinin verdiği malzemeler arkadaşlar. Jileti, eşofman takımı, geceliği, çorabı, fanilası, boxer'ı, sabunu, tıraş bıçağı, tıraş köpüğü, diş fırçası, macunu, şampuanı, büyük ve küçük havlusu, kamuflajı ve <clears throat> botu. Kulak tıkacı da veriyorlar. Az sonra kulak tıkacına ekstra değineceğim. Evet, bizim götürmemiz gereken ürünler neler arkadaşlar? İlk sıraya terliği yazıyorum. Terlik oranın vazgeçilmezi. Gerçekten terlik olmazsa olmaz. Hemen giyip çıkarmak için, dışarı çıkmak için, bir yere gitmek için, kısa mesafede kullanmak için terlik orada sizin hayatınızı kurtarıyor diyebilirim. İkinci hayatınızı kurtaran şey ise spor ayakkabı arkadaşlar. Hemen kolay giyilip çıkarabilen bir spor ayakkabı çok çok önemli. Çünkü dediğim gibi ben kış döneminde gittiğim için daha benim çok fazla soğuk yoktu ama yine de bazı arkadaşlarım botla gelmişler. Botu çıkarttılar, botu dolaba koydular, askeriyenin verdiği botu giydiler. Bu sefer de örnek veriyorum yemekhaneye komutanlar terlikle girmeyin diye ikaz ettiler. Onlar kendi botunu mu giyse, o botu mu giyse arada kaldılar ve sürekli nizami içerisinde o askeriye bölgesinde botla dolaştılar. Ama spor ayakkabısı olanlar sivil hayatına, yani sivile geçtikleri zaman 6.30'dan sonra ve hafta sonu spor ayakkabıyla istediğiniz yere dolaşabiliyorsunuz ve size kimse bir şey söylemiyor. O yüzden spor ayakkabı çok çok önemli. Eğer kışın gidiyorsanız arkadaşlar 6 boxer, 6 fanila ve 10 çifte çorap götürmeniz sizin için yeterli olacaktır. 6 boxer 2 tane de oradan veriyorlar. 8 boxer olacak ancak ben oranın boxer'ını beğenmedim. Yani değişik geldi bana, beğenenler vardı, beğenmeyenler vardı. Ben giyemedim. O yüzden kendi aldığım 6 boxer'la idare etmeye çalıştım. 6 tane fanila, 12 çifte çorap götürdüm ben arkadaşlar. Bu arada çorabın yeşil olması, siyah olması veyahut da böyle başka bir renk olması çok fazla fark etmiyor. Önemli olan dikkat çekici renk olmaması. Gri olursa, siyah olursa sıkıntı yaşamazsınız. İlla bir sürü yeşil alacaksınız diye bir şey yok. Çünkü çorabınız gözükmüyor arkadaşlar. Çorabınız, botunuz ve alt pantolonunuz arasında, kamuflajınız arasında kalıyor ve hiç gözükmüyor. Çok fazla eğilmediğiniz, doğrulmadığınız sürece güzelce bağcıklarınızı çekerseniz. O yüzden ben rengarenk götürdüm. Siyah, gri, beyaz, her renk vardı. Askeriyenin verdiğini de kullandım. Yeşil. O şekilde kullandım. Kimse de bir şey demedi. O yüzden biraz esnek olabilirsiniz çorap konusunda. Tırnak makasını kesinlikle götürün arkadaşlar. Tırnaklarım benim bir ayda uzamaz demeyin. 2 kere minimum tırnaklarınızı kesiyorsunuz. Yara bandı götürmenizi tavsiye ederim. Ben kendi adıma başıma bir kaza geldi. Parmağımı bir yere vurdum ve kanadı. 16 kişilik koğuşta bir kişi de bulabildim sadece. Sağ olsun o arkadaşım da yardım etti. Berkay'a da buradan selamlarımı gönderiyorum. Yara bandı da mutlaka götürün. 2-3 tane yanınızda bulunsun. Nemlendirici krem arkadaşlar çok önemli. Özellikle soğukta yapıyorsanız duştan çıktıktan sonra veyahut da eğitimden geldikten sonra ellerinizin üstünde falan çatlak olabiliyor. O yüzden ellerinizin üstüne, yanaklarınıza, ayaklarınıza sürmek için, nemlendirmek için nemlendirici krem çok çok önemli. Evet, tıraş losyonu çok önemli arkadaşlar. Tıraştan sonra özellikle benim cildim için tıraş losyonu sürmediğim zaman böyle kas katı bir yüzüm oluyor. Ancak tıraş losyonunu kendim götürdüm. Oradan vermiyorlar. Tıraş losyonu sürdükten sonra daha ferahladığınızı söyleyebilirim. Islak mendil götürmenizi çok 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 önemli arz ediyorum. Her şeyi ıslak mendille siliyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan geldiniz, kamuflajınız kirli, ıslak mendille siliyorsunuz. Botunuz kirli, ıslak mendille. Dolabınızı silmeniz gerekiyor, ıslak mendille. Yatağınızı silmeniz gerekiyor, ıslak mendille. Yere bir şey dökülüyor, ıslak mendille. Islak mendil orada sizin hayatınızı kurtarıyor gerçekten. Islak mendili götürmenizde fayda var. Bir tane götürdüm ben, bir tanesi bana yetti diyebilirim. Tuvalet kağıdı çok önemli arkadaşlar. Çünkü orada sürekli tuvalet kağıdı bulunmuyor. Tuvalet kağıdını orada asmayla görevli aslında bir tane asker ama ben sürekli tuvalet kağıdı görmedim. Çünkü tuvalet kağıdı asıldığı zaman başka birisi alıp götürüp dolabına koyuyordu. Bundan dolayı çoğu zaman ben tuvalet kağıdını kendi götürdüm, tuvalet kağıdıyla çözdüm. Siz de minimum 2 tane götürürseniz, 2 tane tuvalet kağıdı götürmeniz sizin çok çok büyük faydanıza olacaktır arkadaşlar. Pudra götürmenizi öneriyorum. Pudra ayak kokusu için gerçekten birebir. Bizim 16 kişilik koğuşumuz gerçekten temiz ve titiz bir koğuş olmasına rağmen bazen bizde bile ayak kokusu olabiliyordu. Bilmiyorum temiz olmayan yerlerde kim bilir nasıldır. O yüzden ayak kokusunu idare edebilmek için botun içerisine döktüğünüz zaman hem ayağınız terlemiyor, hem ayağınız nemli nemli olmuyor, hem de ayağınız kokmuyor değerli arkadaşlar. Pudrayı kesinlikle öneriyorum. Deodorantı öneriyorum arkadaşlar. Ben kış olmasına rağmen neredeyse bir deodorantı bitirmiş durumdayım. Ondan dolayı Hem kendi öz bakımınıza bakmanız için, hem insanlara güzel kokmak, hem ortamı güzel kokutmak için çok fazla aşırıya da kaçmadan tabii deodorant kullanmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar hayat kurtarıcı şeylerden bir tanesi de kürdan. Çünkü yemekhanede kürdan yok, kantinde kürdan yok, askeriyede kürdan yok. Ve sürekli de etli yemekler çıkıyor karşınıza. Etli yemekten sonra biliyorsunuz dişlerinizin arasına bir şey gidiyor ve kürdan gerçekten kurtarıcı oluyor. Minik bir kürdan götürmenizi tavsiye ederim. Ben götürmedim ve yokluğunu çok fazla aradım. İyi bir jilet götürebilirsiniz. Az önce söylemiştim. Eğer sizin jiletiniz bu jilet sizi idare etmezse, bu jiletten daha iyiyse iyi jilet götürmenizi tavsiye ederim. Temiz ve kirli torbası arkadaşlar. Bunu ben götürmemiştim. Orada zorunlu dedi komutanlarımız. Çünkü gerçekten dolap küçük bir dolap ve onu iyi muhafaza etmek, iyi koordine etmek için temiz ve kirli torbası çok önemli. Kirlilerinizi bir torbaya, temizlerini bir torbaya koyup fermuarlarını çekiyorsunuz. Tertemiz bir dolabınız oluyor. Bunu götürmeniz, yani zorunlu değilse bile götürmeniz temiz, düzenli bir dolabınız olması için size çok fayda sağlayacaktır değerli arkadaşlar. Ortopedik tabanlık olmazsa olmaz. Alabiliyorsanız bir tane, hatta alabiliyorsanız iki tane, alamıyorsanız bir tane alın arkadaşlar. 15 günde bir değiştirirseniz ayaklarınız daha fazla rahat eder. En ortopediği hangisi ise o olması bence çok iyi olur. Çünkü ilk 1-2 hafta siz normal hayatınızda ayakta durmuyorsanız çok zorlanacaksınız. Tabanlarınızda ağrı olacak. Son hafta tabanlarımda ağrı yoktu çünkü alışmıştı artık tabanlarım. Ama ilk hafta o ağrı sizi mahvediyor. Basamıyorsunuz üstüne. Ayak parmak uçlarınız ağrıyor. Tabanlarınız ağrıyor. Botun içinde ilk defa bot giyiyorsunuz. Ondan dolayı tabanlık sizin hayatınızı yarı yarıya biraz daha konforlu hale getiriyor. Ekstra olarak bir gecelik daha götürmenizi tavsiye ederim. Kışsa uzun kollu falan kışın giydiğiniz bir gecelik, gece uyumak için böyle sportif bir şey. Bunun gibi bir şey olabilir, örnek veriyorum. Yazsa kısa bir şort, kısa bir tişört olarak götürebilirsiniz. Çünkü oradan verilen geceliği sevmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela oradaki alt lacivert vardı arkadaşlar. Paçaları çok sallandığı için hoşuma gitmedi. Hemen sivil eşya açıldığı gün dolabıma gittim ve getirdiğim sivil eşofmanımı altıma giydim. Ama oradan verilen griyi mesela uzun süre giydim. Gri üst çok güzeldi gerçekten. Geldik tuşlu telefona. Tuşlu telefon arkadaşlar çok mühim aslında ama benim dışımdaki neredeyse herkes de akıllı telefon getirmişti. Akıllı telefon ilk başta çok sıkı tutuldu. Askerliğiniz uzar gibi şeyler söylendi ama sonradan herkesin kullandığını gördüm. Bundan dolayı götürüp götürmemek size kalmış. Bununla ilgili hiçbir şey söyleyemem. Ben risk almamak adına götürmedim. Götürürsünüz, yakalatırsınız, ters bir komutana denk gelirsiniz. Ters komutan sizin askerliğinizi uzatmakla yani tehdit edebilir ve yapabilir de, böyle bir yetkisi de var. Ondan dolayı ben tuşlu telefon götürdüm ama şöyle bir parantez açacağım. Tuşlu telefonla kulak tıkacını birleştireceğim arkadaşlar. Nasıl birleştireceksiniz diyeceksiniz. Tuşlu telefonlarda bazılarında, benim götürdüğümde örnek veriyorum, FM radyo vardı arkadaşlar. Radyo sizin hayatınızı kurtarıyor. Ben çok duygusal olarak hassas biriyim. Hatta duygusal olarak hastalık boyutuna gelen bir hassas biriyim.
Yanımda horlayan birisi olursa, ağzını şapırtatan birisi olursa çok rahatsız olan birisiyim. Ondan dolayı 16 kişiyle yatıyorsunuz ve mutlaka birisi horlayabiliyor. Bu insancıl bir şey. Ondan dolayı arkadaşlar kulaklığı hemen takıyorsunuz, müziğinizi açıyorsunuz radyodan ve uyuyabiliyorsunuz. Eğer ben kulaklık götürmeseydim, FM radyo götürmeseydim çok çok büyük sıkıntı yaşayacaktım. Eğer böyle bir imkanınız varsa ve hassassanız, ben orada horlamadan uyuyamam diyorsanız sizi gerçekten kısık bir müzikle böyle uykuya dalabilirsiniz. Sizi rahatlatabilir. Şimdi söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Gereksiz olan şeylerin hepsini çıkartın. Götürülmesi gereken olarak saydığım şeyleri tekrar başa alarak dinleyin ve gerekli şeyleri götürün arkadaşlar. Orada boştan yere bir sürü valiz taşımayın. Orada çünkü sivil eşya kantini de var. Bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman dışarıyla aynı fiyata gidip alabilirsiniz. Bu saydığım şeylerin de hepsi var. Pudrası, deodorantı, çorabı, fanilası, boxer'ı, her şey var zaten. Siz hani dışarıdan biraz daha uygun alırım derseniz alın. Ama fazlasını almayın. Orada bir şeye ihtiyacınız olursa alırsınız. Gereksiz şeyler var mesela bot boyasını hiç kullanmadık arkadaşlar. Islak mendille siliyorsunuz sürekli. Kilit mevzusu var mesela. Çoğu kişi bot dolaplarına kilitliyordu arkadaşlar. Ben bir kere bile kilitlemedim. Yarıdan fazlası kilitlemiyordu. Kitleyenler bile sonradan vazgeçmeye başladı. Bot dolaplarını çünkü gelip sizin kokulu botlarınızı kimse çalmaz yani. Ondan dolayı bot, kilit falan boya bunlar fasafiso işler. Toplu iğne götürmüştüm mesela ben. Çok lazım oluyor, çok lazım oluyor deyip 10 tane götürmüştüm. Gereksiz videolardan dolayı. Ama hepsini geri getirdim. Hiçbir işime yaramadı. Sadece siz arkadaşlar benim oradan veriyor dediklerime odaklanın ve götürülmesi gerekiyor dediklerime odaklanın. Oradan verilenleri götürmeyin. İşinize yarıyorsa. Götürülmesi gereklerinde tekrardan listesini çıkartarak götürün değerli arkadaşlar. Başka bir şey götürmenize gerek yok. Bu video sizi çok aydınlatacaktır. İkinci serimde ise arkadaşlar bedelli askerlikte neler yaşanıyor? Bedelli askerlikte karşımıza neler çıkacak? Eğitimler zor mu? Yorulacak mıyız? Tören hazırlıkları nasıl? Her şeyi tek tek anlatacağım. İkinci videoda askerde bizi neler karşılıyor bu olacak. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci videomu izlemediyseniz izlerseniz çok memnun olurum. Abone olmadan çıkmayın. Like atarsanız da memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın.